Evet, bugün Çini gezimize Çinili Hamam'la, Zeyrek'te bulunan Çinili Hamam'la başlamak istedim. Çünkü neden? MyDafni'nin ruhunu bence çok yansıtıyordu. MyDafni bayanların buluşma yeri, dertlerini, kederlerini, sıkıntılarını, günlük rutinlerini bir kenara bırakıp rahatlama yeri. İlk olarak da Çini gezimizde böyle bir mekanla başlamamın sebebi ne oldu? Araştırmalarımın arasında şunu gördüm. Osmanlı döneminde bayanlar buluşmak için aslında bizde yaptıkları aynı dertleri, kederleri, günlük sıkıntıları bırakmak için hamamlarda toplanırlarmış. Hatta eskilerden biliriz, hamamlarda yemekler yenilir, sohbetler edilir, bütün dedikodular hamamlarda olurmuş. Aslında bayanların daha çok toplanma yeriymiş. Ben tabii ki erkek bölümü de var, sizin için orayı da gezdireceğim ama ben burada daha çok kadınlara ait olan kısmıyla ilgilendiğim için size buradan bir giriş yapmak istedim.